Aa, her şeyi yapıyor kadın. İş yeri idare ediyor, ne bileyim yani veyahut da hizmete çıkmış imanlıysa Tanrı hizmeti yapıyor, çok güzel, süper, her şeyi yapıyor. Bu sefer de dersiniz ki Allah Allah ya, bu kadın benim yanımdayken akılsızın, aptalın biriydi. Şimdi bu kadın her şeyi yapıyor. Kim öğretiyor ya bunlara? Kimsenin öğrettiği falan yok. Sen onu baskı altında tutuyordun. Sen onu aşağılıyordun sürekli. Anladın mı? Sen bilmezsin, sen anlamazsın, sen yapmazsın. Çünkü neden? Kendin beceriksizsin ya. Senin egon onu baskı altında tutuyor. O yüzden de hani bir insanlar demesin ya senin kadın da çok akıllı maşallah her şeyi yapıyor filan demesinler. Seni aşağı görüp onu yukarı görmesinler diye. Sen onu baskı altında tuttuğundan dolayı işte o kadın da hiçbir şey yapamıyordu yazık zavallı. Ne zaman senden kurtuldu, Tanrı'ya şükür özgürlük ve bir baktın ki o kadın namussuz değil, hiçbir şey değil ve her şeyi de gayet güzel yapıyor. İşte bugün bu bize şeyi bulan, yani bu vaaz konusunu bize söyleyen Şebnem tam olarak böyle bir örnek. Tam olarak böyle bir örnek. Tam 8 yıl boyunca yaşadığı evlilikte hep akılsızsın, hiçbir şeyden anlamazsın, sen geri zekalının tekisin, sen ne bilirsin, işte sen çamaşırını yıka, bulaşığını yıka diye sürekli aşağılanmış olan bir kadıncağızdı işte bu. Biz onu tanıdığımızda ve kocası evden gitmiş zaten, ailesi diyor ki ya boşanma ne gerek, adam yok evde, boşanma diyorlar ya. Ya adam yok evde, adam. Yok, öyle bir adam yok yani. Ve sonunda bu kız cesaretini toplayıp ondan ayrıldı ve şu anda Azerbaycan'ın en iyi okullarından birisinde öğretmenlik yapıyor ve de dediğim gibi çok yakın bir zamanda da Almanya'ya gidip orada öğretmenlik yapacak. Yani bu kadın aynı kadın. Hani o geri zekalı dedikleri, aptal dedikleri, hiçbir şeyden anlamaz, safın teki, böyle dedikleri bir kadın. O kadın aynı kadın. Yani bu kadın okus pokus böyle bir şey olmadı yani. Birisi kimse onu değiştirmedi. Onda zaten bu cevher vardı. Vardı ama özgür değildi. İşte İsa onu özgür bıraktığı andan itibaren o kadın bütün o cevheri ortaya çıkardı. Bütün o hünerleri ortaya çıkardı ve işte burada okuduğumuz bu erdemli kadın gibi bir kadın haline geldi. Yani o yüzden de biz kadınlarımıza lütfen saygı gösterelim. Bakın sahip çıkalım demiyorum. Sahip çıkmak çok yanlış bir kelime aslında bana göre. Neden? Ya niye sahip çıkıyorum? O kendi kendine sahip çıkamıyor mu? Zaten çıkıyor. Sen olmasan da o kendine sahip çıkacak. Biz kadınlarımıza saygı gösterelim, hürmet edelim. Biz onlara saygı gösterelim, hürmet edelim. Onların da bir birey, bir insanmış gözüyle bakalım ki onlardan verim alalım.
Ben mesela eşime şöyle söyleyeyim. Ben mesela bizim kilisemizde siz de biliyorsunuz, hep videolarda gördünüz. Böyle şeyler bayramlarda, seyranlarda tiyatrolar yapıyoruz biliyorsunuz. Kalabalık bir halde. Biz bu tiyatroları yaparken, hazırlarken ister inanın ister inanmayın. Ben hiçbir şeye karışmıyorum. Benim eşim, ben ona söylüyorum. Bu seneki işte bu sefer sen hazırlayacaksın bu bayram gösterilerini. O da bana diyor ki ne yapayım, nasıl yapayım, nasıl edeyim falan. Ben diyorum sen yapabilirsin, ben seni tanıyorum. Sen de bunu yapabilecek kabiliyet de, ruh da, Tanrı da sana o gücü vermiş. O da böyle yapıyor. Bak ama yanlış bir şey olursa sen bana söylersin, tamam mı? Yok diyorum. Yanlışı da sen görürsün. Hiçbir şey fark etmez. Hiç karışmıyorum. İster inanın ister inanmayın. Bir bakıyorum bir provalar yapıyorlar, provalar. Ben geliyorum provayı izliyorum uzaktan. Beni kimse görmesin de kimse etkilenmesin diye onların görmediği bir yerden provaları izliyorum. Hatta bazen video da çekiyorum. Ve sonra ortaya öyle bir şey çıkartıyorlar ki süper bir şey. İşte bunu yapan kim? Bir kadın. Gördünüz mü? Ama ben kalksam desem ki yo onu öyle yapın, bunu böyle yapın, şunu şöyle yapın, şunu şöyle. Yani bu demek oluyor ki sen hiçbir şey anlamıyorsun, hiçbir şey bilmiyorsun sen. Ben sana söylersem sen yaparsın. Bu makine mi bu? Robot mu bu? Ben bunu programlayacağım, yapacağım. Onun da düşüncesi var, onun da fikri var, onda da bir ruh var, değil mi? O yüzden de yani kiliselerde özellikle bu pastör hanımlarına söylüyorum. Yani lütfen kendinizi bir çıkartın ortaya. Çünkü sizin gücünüz gerçekten çok fazla. Tanrı'nın size verdiği bir güç var. O yüzden de yani Tanrı, bakın burada bu kitapta ne kadar çok fazla kadına belli başlı hakimiyetler vermiş. Bak hakimiyet diyorum ha. Hakimiyet ne biliyorsunuz değil mi? İdare. İdare vermiş. Peki niye vermiş? Madem kadın susacaktı. Hani bu iki tane ayete göre söylüyorum. Niye vermiş? Değil mi? Susan kadından peygamber olur mu? Hiç susmuş bir peygamber gördünüz mü hayatınızda? Peygamberliğin zaten manası konuşmak demektir. Ama burada diyor ki kadınlarınız peygamberlik yapacak ve hatta ilk